Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle futbola gireceğiz. Şimdi sizle
Yanına bir şey çıktı daha olmadı mı?
Oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle futbola gireceğiz. Yusuf'la konuşuyorum hep. Çok güzel futbol oynuyorum ben. Tabii kimle oynayayım? Yusuf kimle oynayayım? Sen bana söyler misin? Beşiktaş'ta kimle oynayayım?
Faruk.
Kim?
Hani Faruk.
Faruk diye takım yok. Yusuf hadi.
Takım mı?
Aha. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Trabzonspor mu, Adana Demirspor mu?
Trabzonspor.
Tamam. Ne yiyorsun lan?
Nadıl.
Aynen. Merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Trabzonspor maçı yapıyoruz. İnşallah ben yenerim. Ve bu maç çok önemli. Gösteriye girelim. Avrupa, Trendyol Süper Lig, Beşiktaş.
Göstersene bir bana.
Yusuf bekler misin bir? Bir girelim, Trabzon'umuzu seçelim arkadaşlar. Çok güzel bir maçımız olacak. İnşallah Beşiktaş'ı ben yener ve Beşiktaş'ın kadrosunu görüyorsunuz. Ama böyle yapmayacağım arkadaşlar Beşiktaş'ın kadrosunu.
Ben bilmiyorum. Ben çekemiyorum.
Arkadaşlar şimdi Beşiktaş'ın kadrosunu istediğine göre yapacağız.
Boş boşuna yapıyorum.
Yusuf bir susar mısın? Jen Onana ilk 11'de olursun.
Boş boşuna yapıyorum. Daha, daha videoyu açmadım.
Ha?
Daha videoyu açmadım.
Açtım.
Boş boşuna şey yapıyorum. Göster bana.
Bak açtım, turuncu şey çıkıyor. Bak turuncu şey çıktı.
Hı, tamam. Ha, tamam. Videoyu çekiyorum.
Yusuf delirdi. Şimdi bu da karşı takımın kadrosu arkadaşlar. Ve maçımız başlıyor. İnşallah Beşiktaş'ımız iyi, iyi ki kazanır. Şimdi golleri hem atacağım hem Yusuf kankime göstereceğim. Tamam mı Yusuf'i? Yusuf tamam mı?
Tamam. Sen delirdin.
Şimdi ilk 11'imizi geçelim. Şimdi arkadaşlar Artun Masuaku'muzu yedeğe koyalım şeyin yerine. Bakers'ay.
Umutcan söyle. Umutcan söylesene. Bana da abone olsunlar.
Yusuf. Yusuf senin kanalın adı neydi?
Yusuf 0 6 K Yusuf.
Yusuf'a da abone. Yusuf 06K Yusuf. Abone olun, tamam mı? Ve maçımız başlıyor. Ciro Immobile, Felit Nuzaki aldı topu. İyi başlıyoruz. Rafa Silva. Rafa Silva, Immobile. Immobile. Joe Mario bıraktı. Joe Mario.
Sana iyi aboneler.
Ya Yusuf, kapatma.
Sen video çekiyorsun ha, rahatsız etme.
Bir şey olmaz Yusuf. Şimdi Rafa Silva aldı. Immobile. Immobile. Joe Mario. Senin için Yusuf'a da golümüzü gösteriyoruz. Yusuf, golüme bak. Ve 1-0 Beşiktaş'ımız yeniyor.
Kendini göstermek istiyor musun?
Evet.
Başlangıç yaptı. Takım şimdiden
Ya da yok, istemiyorum Yusuf'u. Bekle, istemiyorum.
Tamam. Ben kapatıyorum.
Yok Yusuf.
Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Ve Ozan Tufan topu aldıydı. Ve Masako oraya girdi. Edin Visca. Top aldık.
Necip Uysal alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi
Simon Banza vurdu, Mert Günok. %100 gol şansı gelemedi.
Uzaklaştırdı.
Immobile. Mal Immobile'miz topu atamıyor. Edin Visca kaleye baktı. Vurmuş gibi yaptı Simon Banza'ya. Simon Banza orta yapmadı. Simon Banza çalıma attı. Simon Banza orta, Svensson. Ciro Immobile. Immobile. Ve arkadaşlar merhaba. Bu maçı yenersem bana 109.000 abone gelsin. Arkadaşım. Ve 3 aboneyim ben. Yusuf'un sayesinde, değil mi Yusuf'u?
Bu skorun üstüne koymaya çalışmaları onlar açısından
Değil mi Yusuf'u? Senin sayende 3 abone oldum şimdi. Yeni kanal açtığım için.
Banza geçmeyi başardı.
Banza, Edin Visca malı. Edin Visca.
Emrecan Terzi geri adım atmıyor.
Felit belki.
Gözler hakemde. Ama hakem oynayın diyor. Karşı atak başladı.
Araya girdi. Güzel hamle.
Hadi Gedson. Gedson.
Umut Güneş. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Pedro Malheiro.
Arkadaşlar inşallah ben bu maçı yenerim.
Umut Güneş.
25. dakikadayız be. 10 dakikalık maçı yaptım. Edin Visca. Ozan Tufan'a gelemedi. Gedson Fernandes. Gedson. Mal Gedson topu kaybetti.
Gelebildiler.
Simon Banza. Ben birazdan değişikliğe gideceğim ikinci yarı.
İsabetsiz. Immobile sol kanada oynadı. Rafa Silva.
Rafa Silva helalsin.
Trabzonspor karşı hücum fırsatı arıyor.
Yusuf ne yapıyorsun? İyi misin kanki orada?
Pedro Malheiro. Geçmeyi başardı.
Yemek
He. Afiyet olsun.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike
Rafa Silva Immobile nefis pas olmadı.
Hemen müdahale.
Immobile gidiyor. Immobile. Dışarıya.
Evet, net bir şekilde faul. Savic. Hedefini bulamadı. Sola doğru bir top. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Umut Güneş.
Güneş. Kaybedecek bir saniye bile yok. Yakalayabilecek mi?
Yusuf oyuna kimi sokayım?
He?
Oyuna.